Merhaba, aşk hayatımda beni neler bekliyor diyenler. Desteseç'in ikinci videosundayız. Nazar boncuklu mavi mumu seçmiş olanlar. Bakalım aşk hayatınızda dikkat etmeniz gereken konu ve önünüzdeki güncel durumlar, enerjiler neler? Öncelikle yeni destem dişil enerji iyileştirici kehanet kartları. Şöyle göstermek istiyorum ilgilenenler için. Buradan seçtiğim kartta size adaletsizlik dikenleri kartı gelmiş. Değerlerine, temellerine ve adalet anlayışına aykırı bir durum ortaya çıkacak diyor. Burada bir uyarı mesajı var. Eğer şimdiye kadar aşk hayatınızda yoluna gitmeyen, adaletsiz dediğiniz, haksızlığa uğradım dediğiniz konular varsa bu konular e, dikkat etmeniz gereken konu. Aşk hayatınızı iyileştirmek ve güzelleştirmek için öncelikle hayatınızdaki bütün o adaletsizlik ve haksızlık dikenlerini temizlemeniz gerekiyor ki buradan güller rahatça büyüsün ve açsın. Aşk güllerini kastediyorum tabii ki. Bakın tılsım dörtlüsü çıkmış. Burada e, değerlerine sımsıkı bağlı, e, konfor alanından ayrılmak istemeyen bir kişiyi temsil edilir. E, cimrilik anlamına da gelir ama burada ben bu anlamı almıyorum. Çünkü burada sizin temel değerlerinize, e, maddi manevi bütün değerlerinize e, karşı hareket eden bir takım e, kişilerle, olaylarla, durumlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Ve seçim kartı gelmiş Lara Tarot'tan da. Burada bir seçim yapmanız gerekiyor. Yani burada sizin temel değerleriniz, hayata bakış açınız, inançlarınız, e, temel hayat felsefeniz, onlara aykırı kişiler mi hayatınıza geliyor? Bu yüzden mi çatışmalar yaşıyorsunuz? Yani belki ailenizle bazı sorunlarınız var. Belki iş yaşamında sorun yaşıyorsunuz ve bunlar aşk hayatınızı olumsuz etkiliyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hayatınızdaki hangi alanda adaletsizlikle mücadele veriyorsunuz ve bu mücadeleler sizi nasıl etkiliyor? Sizi seçim yapmaya zorluyor olabilir. Burada sınırlarınızı iyi belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben haksızlığa uğradım, adaletsizliklerle karşılaştım, benim değerlerime, benim hayat anlayışıma, benim inancıma saldırılarda bulunuldu. Bu noktada kendi egonuzun sesini mi dinliyorsunuz yoksa gerçekten bu değerlerinize ve temellerinize saldıran kişilere karşı fazla egoist davranışlar mı gösteriyorsunuz? Veyahut bu sınırları iyi koruma konusunda zorluk mu çekiyorsunuz? Burada bir seçim süreci var. Yani ya kurban noktasında kalacaksınız ya da egonuzun gösterdiği şekilde gidip kendinizi tümüyle bütün ilişkilere kapatacaksınız. Ben kendi değerlerimden, kendi alanımdan, kendi e, hayata bakış açımdan, kendi inancımdan fedakarlık etmek istemiyorum. Beni kabul eden bu sınırlarımla, bu değerlerimle kabul etsin deyip yeni ilişkilere kendinizi kapatıyor, kendi kendinizi sabote ediyor mu olabilirsiniz? Böyle bir ihtimal var. Ya da kurban noktasına düşüyor olabilirsiniz. Sınırlarınızı çok fazla e, esnettiğiniz için. Burada seçim yapmanız gereken bir konu var arkadaşlar. Aşk hayatınızı iyileştirmek için Hayatınızdaki adaletle ilgili konulara, temel değerlerinize, hayata bakış açınıza, bu konulardaki sınırlarınıza özellikle dikkat etmeniz gerekiyor ve Dolunay Akrep'te kartı gelmiş Ay Kehanet destesinden de. Olumsuzluğu bırakma zamanı diyor. Evet, burada bazı olumsuz enerjiler çalıştırıyor olabilirsiniz. Benim temel değerlerime aykırı hareket ediliyor. Bana adaletsizlik, bana haksızlık yapılıyor diye kurban noktasında kendi kendinizi düşürüyor olabilirsiniz. Burada olumsuzlukları geride bırakın diyor Dolunay Akrep'te kartı. Evet, adaletsizlikler karşılaşıyoruz. Hayatın her alanında bunu yaşıyoruz. Ama sırf bunu yaşadığımız için kendimizi kapatırsak yeni ve güzel enerjilere, güzel bir aşka, güzel sağlıklı bir ilişkiye nasıl kavuşacağız? Burada bazı konularda tekrar sınırlarımızı gözden geçirelim arkadaşlar. Bir seçim dönemindeyiz. Önümüzde bir seçim süreci var. Aşk hayatımızda nasıl bir ilişkiye sahip olmak istiyorsak, e, hayatımızdaki olumlu ve olumsuz yönleri, şimdiye kadar yaşadığımız ilişkilerde yaşadığımız sorunları hem güzel yönleriyle hem e, bize göre olumsuz olan yönleriyle e, bir masaya yatırın, bir kağıda yazın. Olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini. Burada dikkat edin. Hangi ilişkilerde hangi benzer şeyler, benzer davranışlar sizi buluyor. Burada hata ne? Olumsuz olan şey ne? Hata derken sizi suçlamak anlamında söylemiyorum. Bu hata, bu davranış döngüsü, bu yanlış davranış kalıpları, bunları kırmak anlamında dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızın iyileşmesi ve şifalanması için. Evet, şifa amacıyla çektiğim diğer kartım ise koşulsuz sevgi. Her şeyde aşkı gördüğünde gerçek aşkı bulmuşsun demektir diyor. Burada belki insanları çok fazla e, yargılıyor olabilirsiniz. Böyle bir e, his de geldi. Bu farklı bir e, hikaye. Ama kendi ilişkili durumunuza göre alın. E, bu desteği çekilmiş olan arkadaşlar, e, siz kendi hayatınızı kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Ama acaba hani bazı kişileri ben, bu benim hayat görüşüme aykırı, e, bu benim temel değerlerime aykırı, inancıma aykırı diye en baştan belki de güzel bir ilişki yaşayacakken bile reddetmiş olabilir misiniz? Koşulsuz sevgi her şeyden önce e, aşkı güzel yaşamayı sağlayan bir duygu. Tabii ki size se- sevgisizlik, saygısızlık gösteren, sadakatsizlik yapan, sizi yaralayan kişileri her ne olursa olsun sevin demek değil bu. Koşulsuz sevgi her canlıyı, Allah'ın yarattığı her canlıyı sevgiyle görmek, onlara yardım etmekle ilgili. Yani burada hayatımıza sevginin kaynağını çekmekle ilgili. Biz ne kadar diğer canlılara, diğer varlıklara, Allah'ın yarattığı bütün canlılara ne kadar sevgi gösterirsek hayatımıza da o kadar yüksek oranda gerçek sevgiyi, gerçek aşkı çekeriz arkadaşlar. Şimdi Ay Kehanet'ten de bizim için bir tane kart seçtim. Hadi bakalım. Burada da Growth, büyüme kartı gelmiş.
Gerçekten güzel, büyüyen bir enerji var. Önünüzde yüksek bir aşk potansiyeli görünüyor bu karta göre de. Yalnız dediğim noktalara dikkat etmeniz ve bu koşulsuz sevgiyi kendi içinizde e, gerekirse bütün canlılara e, karşı gösterdiğiniz yardım faaliyetleriyle, e, iyilikle, gönüllülük hareketleriyle içinizdeki o güzel koşulsuz sevgiyi yarattığınızda güzel bir gerçek bir aşk sizi de bulacak demek. Dilerim güzel mesajlar almışsınızdır. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun sevgilerimle.